Erzurum şehir merkezine yaklaşık doksan beş kilometre mesafede Uzundere ilçesi sınırları içinde bulunan Tortum Şelalesi, bırakın ülkemizi dünyanın da en büyük şelalelerinden birisi olarak kabul ediliyor. Yaklaşık kırk sekiz metre yükseklikten dökülen sular çok yüksek bir ses ve harika bir görüntü oluşturuyor. Bu şelalenin oluşması öyküsü de biraz enteresan. Çok yeni bir şelale. bin yedi yüzlü yıllarda bu yakınlarda bulunan Kemerlidağ'dan büyük bir heyelan kopuyor ve Tortum Çayı'nın önünü kapatıyor. Ve arkasında Tortum Gölü oluşuyor. Tortum Gölü buraya on altı kilometre mesafede. Gölün kuzey tarafından taşan sular da bu şelaleyi meydana getiriyor. Şelalenin suları o kadar sert ve yüksekten akıyor ki önünde büyük bir çanak oluşmuş vaziyette. Yürüme yollarıyla çevresini tamamen gezebiliyorsunuz. Ancak biraz dik ve riskli yürüyüş alanları var. Ee, insanlar şelalenin altına girebilmek için kendilerini tehlikeye de atıyorlar. Bu doğa güzelliğini mutlaka görmenizi öneriyoruz. Harika, enfes bir manzarası var.